Mehmet bu savaşta yanan şarkı.
Sönmedi.
Sönmeden yurdumun üstüne en son, tüten en son olacak.
O benim.
Sönmeden yurdumun üstüne en son olacak.
O benim.
Sönmek o benimdir benim. Milletimin olacak. Satma.
Hı.
Kurban olayım.
Hı.
Kekemin
Şehreni ey nazlı hilal.
enişteler.
Hı. Sana olmaz.
O ne?
Sana olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal.
Yurduma alçaktan sakın bırakma.
He. Siper et.
Senin gözlerini bu bu
He. Dursun
duzun
bu
ayatan.
hayasız akın.
O ne?
O ne? Anlamadım.
Kral evimin, kral, kral, kral evimin askerleri var ya, kakadanları var.
Tek tek anlamınızı. He. Hı hı.
Onlardan arkadaş oldu böyle tek tek diştim.
Hı hı. Hı hı.
Kakadanlar e, Türkiye'de arkadaş oldu.